Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Süper Ayı oyunu ile birlikteyiz. Bugün sıfırdan başlama serisi yapacağım. Gördüğünüz gibi bu benim kayıt A. Çok iyi ilerlemem var. Kovanı yapamıyorum. Burada kayıt ben. Neredeyse hiçbir şey yapamadım. Burada kayıt C. Şimdi kayıt B'den mi başlayayım? Evet, kayıt B'den başlıyorum. İlk önce Kaplumbağa Köyü tabii ki de. Özlemişim de Süper Ayı'yı. Sıfırdan başlama gibi değil ama. Neyse, daha kış vadisini bile, kar vadisini bile yapmadım. Öyle düşün yani en baştan. Girdik. Evet. Hızlıca başlayalım. Videonun uzun sürmesini istemiyorum. Hemen bir çıkartma var. Ondan başlayalım. Şöyle çıkıyorum tepeye. Tabii ya. Orada var bir tane. Hop. Gizli çıkartma bulundu tabii ki de. Şimdi. Şöyle çıkıyorum. Şimdi ilk kurtardığımız örnek bence yeni bir tane olsun. Şuradakini kurtaralım. Hemen. Hızlıca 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 hop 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 hop. Hop. Evet. Özgür bıraktım, karısı kalsın. Şimdi gidelim diğer arkadaşımızı kurtaralım. Ondan sonra DJ'mizi kurtaralım. Ha, kurtaralım da kurtaralım yani. 8'de 8 yapacağız ayda.
Evet, hala çıkamadım. Klasik yoldan ilerleyeceğiz. Evet, video biraz uzadı ama zorundaydım. Hadi. Gördüm hemen oyunda YT'den yapıyordu. Dur dur. Abi sonunda ya. Reklamı atladım. Şimdi DJ'yi kurtaralım. DJ. Aa dur, şurada çıkartma da alalım. Ve bir yandan paraları da toplayalım arkadaşlar. Paralı var. Paralı ayı da var. Hepsi aynı anda yapalım bence. Tam bizi çıkartma bulundu. Hadi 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 hadi. Karşımıza gelen yerlerden toplayalım paraları. Burada var mıydı? Vardı. Değil mi? Yokmuş. Ellerin üstünde yoktu. Tamam. Devam. Easy'ye geçelim. Şimdi burası çok zor aga. Öyle zor diyeyim ki bak. Sinirlendiriyor insanı. İlk önce şuradan paraları toplayalım. Hey. <laughs> Yaptım.
Ey! Abi inanamıyorum. Ben o şimdi ben şuraya çıkayım, geliyorum. Evet. Ko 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 ko. Aa, biliyor musunuz, bu DJ'yi kurtarmamışım. Kurtardım. Şimdi bulmaca yapmak için. Ben onu bilemeyeceğim. Gel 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 gel. Hadi bakayım. Arıcık sen de gel. Şuradan para toplayalım. Hazır gelmişken burada paraları da alalım ya. Şimdiden 40 paramız oldu. Hatta 43, 44. Şuradakini de alalım. Şimdi ilk önce şunu açmamız gerekiyor. Sonra bunu. Sonra bunu, değil mi? Bak şimdi. Attım topu. Yeşil bitti mi? Tamam. Kırmızı, mavi, yeşil. Aa, yeşil kapatmıyorduk değil mi? Doğru. Attım, yeşil gitti. Kırmızı attım. Mavi attım. Ver. Doktor Christopher'ı da kurtarmamışız. Kurtardım şimdi. Bing. Bing, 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 bing. Şimdi şuradan paraları toplayalım. Çünkü lazım. Lazım yani. Ver. Şunu ver. Bayağı uzamadı bu video arkadaşlar.
Bak şimdi. Bitti. Her şeyde alakasız bir parkur olmuş bu. Acaba süper yapımcılar niye böyle yapmış? Üstüne alıyormuşum diyecektim, atlayamadım. Öldüm hatta. Abi. Üstüne atlayacağım üstüne. Abi ya. Dur reklam izleyeyim. Reklam değildir. Hala izliyorum. Hemen yani kaplumbağayı öldürmek zorundaydım. Alalım şuradan parayı. Kimin evi bilgin. Bak kesin burada kaplumbağa çıldıracak. Oha. Lan. Şu an para toplama işini çevirdik ama yani. Para toplama sonu çok uzun sürdüğü için bundan ayarladım. Hadi biraz daha hızlı olmam lazım. Buradan da 3 para veriyor. Arkadan mı veriyordu değil mi onu? Almışız zaten. Video izleyecek telefonda yer kalmayacak ya. Şuradan da çıkartmayı alayım. Evet, 3 çıkartmamız hepsine kadar bulduk. Yeter ki aşağı düştü. Lan! Hepsi oldu. Haha. Gidiş. Hem burada Öf. Gelsene. Gelsene. Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Evet. Video çok uzadı. Aa, 100 yaptık. Birazdan zaten kurtarmış olacağız. Dur. Ya. Telefon korkunçlaşmaya başladı artık. Bak şimdi dokunmatiği çalışmıyor. Ya süre devam ediyor bak. Dur.